Merhaba değerli açık öğretim öğrencileri. Biraz önce sınav sonuçlarımız açıklandı. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Öncelikle arkadaşlar ben bir kendi sınav sonuçlarımı sizlere göstereyim. Daha sonra da finalle ilgili yorumlarımıza geçeriz. Arkadaşlar aosöğrenci.anadolu.edu.tr adresine girdiğiniz zaman burada sınav sonuçlarının sol menüde sınav sonuçlarına tıkladığınızda siz de sonuçları görebiliyorsunuz. Ben şöyle bakarsam ileri programlama dersim 68.75, veri tabanı programlamam 87.5, Ağ yönetimi bilgi güvenliği sınavında da 93.7 geldi. Gayet güzel notlar geldi arkadaşlar. Tabii çan eğrisinin durumu henüz belli değil. Final sınavları açıklandıktan sonra arkadaşlar hem çan eğrisi hem de ortalamalarımız, dönem ortalamalarımız ve genel ortalamalarımız belli olacak. Şöyle benim ileri programlama dersim zor bir dersti, 68 iyi gene almışım. Ağ yönetimi dersinde 100 bekliyordum, 93 gelmiş. Bir tane şifre sorusu vardı, çok zordu. Sanıyorum o şifre sorusunda zorlanmış olabilirim arkadaşlar. Bu arada sizlerin sonuçlarınız nasıl geldi? Sizlerden de sonuçlarınızla ilgili kendi yorumlarınızı bekliyorum. Arkadaşlar bir hesap makinesi açacak olursak şimdi finalden kaç almamız lazım? Önce ona bakalım, sonra online durumu ile ilgili sohbetimizi yaparız. Mesela benim ileri programlama dersinden 68.75 almışım. Evet arkadaşlar 68.75 çarpı 0,3 diyorum. Yani %30'unu alıyorum. 20 puan bana vizeden geliyor arkadaşlar. Eksi 35 almam lazım toplamda. 14 puan daha alırsam finalde geçerim. Bölü 0.7 diyorum. Yani %70'ini alıyorum. Eşittir. Arkadaşlar 68.75 aldığım sınavdan 20 puan, 21 puan alırsam 35 ortalama ile finalde geçiyorum. Yani benim finalde 20 puan almam lazım. 87.5 finalde 35 alma gibi bir zorunluluk yok. Ya da 50 almak gibi zorunluluk yok. Ortalama önemli. Mesela bir örnek daha yapalım. 87.5 puanlık notum. 87.5 çarpı 0,3 eşittir. Bana vizeden 26 puan geliyor. Toplamda ortalama en az 35 olmalı. Eksi 35 diyorum. 8.75 daha ihtiyacım var. Bölü 0.7. Yani %70'i kaç alırsam 8.75 gelir. 87.5'luk notumdan da 12.5 alırsam finalde geçiyorum arkadaşlar. Veri tabanı programlama dersinden. Bir de A yönetimi ve bilgi güvenliği 93.75 diyor. 93.75 bölü 0.3 diyorum. Eşittir. Pardon, çarpı demem gerekiyordu. En baştan geçiyorum. 93.75 çarpı 0.3 eşittir. 28 puan bana vizeden gelmiş. Eksi 35 diyorum. 35 almam lazım. Yani 6,87 puana daha ihtiyacım var. Bölü 0.7 yani %7'si 70'ini alıyorum.
9,82. Yani A yönetimi dersinden de 10 puan alırsam arkadaşlar çok rahat bir şekilde geçmiş oluyorum. Şöyle genel olarak bakacak olursak gayet güzel ara sınavlarımız online olarak yapıldı. Tabii en çok gelen sorulardan birisi finaller nasıl olacak? Benim görüşüm bu dönem finaller de online olur arkadaşlar. Tabii okul resmi açıklamasını 10 Mayıs'tan sonra yapar diye tahmin ediyorum. Yaz okulu ile ilgili çok soru geliyor. Nasıl olacak, online mı, yüz yüze bir şeklinde. Arkadaşlar öncelikle daha finalin bile online olup olmayacağı belli değil. Önce bir finali görelim bakalım. Ondan sonra devamına bakarız. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Sağlıcakla kalın, takipte kalın, hoşça kalın.